Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri kanalımdan selamlıyorum. Bugün yeni pasif gelir sitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Sitenin ismi HAPPYPROFİT. Aşağıda linkini bırakacağım arkadaşlar. Siteyi tanıtayım. Ondan sonra beraber yatırım yapacağız. Ben de yapacağım gösterme amaçlı. 50 dolar yatıracağım bugün bu siteye. Ve ne kadar kazandırıyor onları göstereceğim. Yatırımlı pasif gelir kazanç sitesi. Siteye girdiğinizde maalesef buradan Türkçe yapamıyoruz ama buradan göstereceğim. Zaten çok İngilizce bilmeye de gerek yok. Aynı şekilde buradan kopyalayıp tercüme edebilirsiniz arkadaşlar. Sign up'a tıkladığımızda kayıt olacağız. Önce bir siteyi göstereyim. HappyProfit.net Forex ve kripto paraların trade'ini yapan bir site. Öyle diyor arkadaşlar. Değişik, diğerlerinden farklı. Aşağı indiğimizde takım çalışması olduğunu gösteriyor. Özel güvenlik olduğunu gösteriyor. Anında ödemeler olduğunu gösteriyor. Bekletmeden ödüyor. Aşağı indiğimizde 3 plan var arkadaşlar. Burada 3 paket var. Paketlerden biri en ucuzu bu. Minimum 0. En az 10 dolar yatırım yapabiliyorsunuz. En yüksek 300 dolar. Size günlük 7.2 faiz verecek. Saat başı 0.3, %0.3 kar veriyor size arkadaşlar. İkinci paket 300 dolar en az yatırım. 700 dolara kadar. O size günlük 9.6 veriyor. Saatlik 0.4 kazandırıyor. Ve en son en pahalı 700 dolarlık paket var. En düşük 700 dolar, en yüksek 50.000 dolara kadar yatırım yapabilirsiniz. Ve size saat başı 0.5 faiz veriyor. Günlük ise 12, %12 size kar yapıyor arkadaşlar. Aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi daha 0, yeni açıldı bugün. Bir gün bile geçmedi. 328 toplam yatırımcı var arkadaşlar. Bir gün içinde 328 yatırımcı geldi siteye. Toplam 15.586 bin dolar yatırılmış. Ve toplam 305 dolar çekilmiş arkadaşlar. Onu gösteriyor. Aşağı indiğimizde referral komisyonları. İlk referallardan %5, ikinci seviye referallardan ise %1 komisyon alıyorsunuz arkadaşlar yatırdığı paradan. Kripto paralar ve arbitraj dünya çapında yüzlerle borsada kullanabilir diyor arkadaşlar. Farkımız diyor HAPPYPROFİT Net daha fazla track rekoru ve son derece iyi bir deneyime sahip diyor. Profesyonel bir ekip tarafından oluşturulmuş diyor. Güvenli, oldukça son derece güvenli bir site diyor. Güvenli bir veri merkezi tarafından korunuyor. Web sitesi güçlü SSL ve DDoS koruması altındadır. Burada ona bahsediyor.
Son yatırılanları görüyorsunuz. Toplam yatıranlar, yani en son yatıranlar ne kadar yatırmışlar onları buradan inceleyebilirsiniz. Ve son para çekimlerini buradan görebilirsiniz aynı şekilde. Perfect Money olarak para yatırabilirsiniz. Dashcoin, Litecoin, Ethereum ve Bitcoin olarak buraya para yatırabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi size daha uygunsa. Şimdi kayıt oluyoruz. Buraya arkadaşlar Perfect Money hesabınızı veya diğer hangi hesaplardan aktaracaksanız para onları yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Bitcoin değil bu arada, Bitcoin Cash da var. Aynı şekilde Bitcoin var ve Dogecoin var arkadaşlar. Orada gösterdiklerinden hariç. E-posta, e-postanın tekrarı buradan kabul ediyorsunuz. Buradaki şifreyi yazıyorsunuz ve Register'a tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabım açıldı. Hiçbir onaylama falan da istemiyor. O konudan güzel. Sizden belki isteyebilir. Daha site yeni açıldı diye. Buradan kendi hesabınızı, bakiyenizi görüyorsunuz. Total toplam kazandığınızı görüyorsunuz. Toplam depozit yatırdığınız, aktif depozit ve çekilen paraları görebilirsiniz buradan. Şimdilik daha hiçbir şey yok. Sıfır hepsi. Şimdi depozit kısmına tıklıyoruz. Buradan herhangi bir paketi seçiyoruz. Ben ilk paketi seçeceğim. Select'e tıklıyoruz. Balansınızı dolar olarak gösteriyor. Buradan 50 dolar yazıyorum. Perfect Money'den alsın. Buraya tıklıyorum. Zaten burada seçili. Ondan sonra Spend'e tıkladım mı? Aşağıdan Process'e tıkladığımızda Perfect Money account'unu seçiyorsunuz. Make Payment tıklıyoruz. Burada sizin Perfect Money'nin ID'si ve şifresi yazılı. Buradan aşağıdaki kodu yazıyoruz. Evet, depozitimiz alındı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıda sıralamada ben de varım artık. 50 dolar yatırdım. Hesabıma yatılı. Yukarıdan Pay Now'da tıkladığımızda arkadaşlar son çekilen paraları görüyorsunuz burada. Kazanılan ve çekilen paraları toplamda görebilirsiniz. Bugün buradan sayfayı değiştirip dün ve evvelsi günler veya sabah, gerçi yeni açıldı ama bugünün toplam kazanılanları gösteriyor. Gördüğünüz gibi total depozitim 50, aktif depozitim de 50. Daha çekilen para olmadığı için günlük bana verilen karı çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi site güzel, rahat, kolay. Bir dahaki videolarda belki diğer videonun sonunda buradan para çekimi gösteririm arkadaşlar. Belli olmaz. Ne kadar kazandığımı gösteririm, paylaşırım sizlerle. Her videomda belirttiğim gibi bu tarz sitelerde %100 güven yoktur, %100 garanti yoktur ama sitenin güzel olduğunu gösterdim size ve faiz oranları da bayağı iyi, hiç fena değil. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış arkadaşlar. Riski göze alarak yatırım yapmayı düşünebilirsiniz.
Bu videomda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.